Evet arkadaşlar, şu anda Şirinyer'deyim. Evet, gördüğünüz gibi Şirinyer'in gençleri, caddeleri, sokakları, her taraf Şirinyer. Burası Mola Kafe gördüğünüz gibi. Şöyle bir Mola Kafe'nin olduğu yeri çekelim. Mola Kafe. Evet, kuaförümüz, bayan kuaförümüz burası arkadaşlar. Kuaför Doğanay Alaçakar. Alaçak, evet Alaçak. Şu anda gördüğünüz gibi tam karşımızda Marka Dünyası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Marka Dünyası. Kalite ve tarzın tek adresi Marka Dünyası burası. Evet. Gördüğünüz gibi tabii ki birkaç broşürler, afişler hep asılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Şirinyer'imizin en işlek caddesi burası arkadaşlar. Yani en işlek metro su arkadaşlar. Metro parkımız. Şu anda gördüğünüz gibi metro parkı çekiyorum şu anda. Evet, araçlar sıralanmış. Ya trafik esasında bunlara bir ceza kesmesi daha doğru olabilirdi ama burası gördüğünüz gibi bir cadde. Yani burası Aydın Hatboyu Caddesi diye geçiyordu ama eskiden de o. Şimdi gördüğünüz gibi şu yazı arkadaşlar, tepede bir yazı var. Bakın gördüğünüz gibi tepede bir yazı var. Eski adıyla Aydın Hatboyu Caddesi, Fayzan Kıraathanesi. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası Şirinyer. Şirinyer'in en işlek caddeleri. Yani en işlek sokağı falan filan diyebiliriz. Battal Bey'imiz gördüğünüz gibi tam karşıda Battal Bey'imiz var. Karşımızda büfemiz var arkadaşlar. Büfe çok güzel. Evet, metromuz şurada arkadaşlar. İzbanımız hazır arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biraz sokağımıza gezelim. Şu anda caddemiz, yani sokağımıza geldik. Sokağımızın en tatlı kedisi, en masum ve en tatlı kedisi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yürüyor, yürüyor. Bakalım nereye kadar. Şşt, şşt, yürü diyoruz. Evet, arabanın önünden geçti. Gördüğünüz gibi kaçamak gibi kaçıyor. Bakın arkadaşlar. Bakın arabanın ışığından göremiyorsunuz ama kaçamak gibi kaçtı arkadaşlar. Kedimiz. Buca Akademi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve burası sokak. Sokakta şu anda tek başımıza yürüyoruz. Buca Akademi diye geçiyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Böyle bir manyak sokakta yaşamak ister misiniz arkadaşlar? Şöyle yan çevireyim. Gördüğünüz gibi Bu yazıları yazan salaklar, gerçi salak da diyeceğim, hakkı diyor. Çünkü ev sahibi duvara yazı yazılması hiçbir zaman istemedi. Artı bu duvarlar ev sahibine ait olduğu için bakın. Kapıya bakın. Kapının olduğu yer ve komple çekelim şunu arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi komple yazılmış bir buca. Üstüne boyalarla çizilmiş bir şeyler. Bunu yapan salaklar ev sahibinin kapısını kirletmiş durumdalar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.